Ah.
Vallahi benim de düşünmeye başlamam lazım.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Nasıl tanıştınız?
Ne oluyor? Ne oluyor? Bismillah. Bu dolap hareket mi etti, bana böyle geliyor. Ana! Ana! Ne oluyor? Ne oluyor kıyım? Ne oluyor? Kızlar! Ne oluyor? Allah Allah'ını seversen söyle.
Allah seni bildiği gibi yapsın Yakup, değil mi?
Çabuk çabuk. Eşyaları topla. Niye? Sallanıyoruz.
Her iki tarafı bir şekilde anlaştırıp
Sallanıyoruz derken deprem oluyor. Ne? Deprem mi oluyor?
Bu konuda da her iki taraftan da
King? Kingler şey ikinci katta.
Kararı verirsiniz.
King.
Yarın tekrar görüşmek üzere sevgili seyirciler.
King kardeş.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Tamam, tamam hadi gidiyoruz.
Sorunuzda ben
Dur kıya... Kitaplarımı buradan almam lazım. Kitaplarımı tehlikeye atamam.
Silahını çıkardı. Ardından da tetiğe bastı. Ateş edip kaçmış.
Ay.
Büyük panik yaşandı. Saldırganların silahından çıkan kurşunlar sadece akrabasını da değil bir kişiyi daha yaraladı. Polis tetiğe basanın peşinde.
Ay. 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 Çok önemli bir şey unutmadık değil mi? Evet evet. Allah! Bismillah. Ne oldu? Görmedin mi? Dolap ta buradan buraya kadar geldi. Aa gördüm. Korkma Queen, ben doksan dokuz depremi yaşadım. Ne? bin dokuz yüz doksan dokuzda olan deprem mi? Evet. Ben de yaşadım. Aa ben de yaşadım. Herkes yaşamıştı ya. King nerede yaşadı? Neyse hadi King'leri almaya gidelim arabayla. Ay tamam. King.
Yani evet. Gün içinde giydim.
Çocuklar. Anne yeni uyuyoruz. Evet sallanıyoruz. Korkmayın çocuklar, bir şey yok. Tamam. Eşyaları topladım, hadi gidelim. Tamam.
Nisan'da diyorum ya.
Şunu da alalım. Al al.
Şeyde işte Mart'ta.
Ben giyineyim.
He.
Hadi tık tık tık. Ay, Queen çalıyor.
He. Ben de geçen ay deyince dedim iki kere mi ödedi?
Queen beni aradı, çalıyor.
He. Doğru.
Tamam tamam geldik. Heh, açtık sonunda be. Heh, açtın sonunda be. Aynen açtık açtık. Sen onu tut, tamam. Ay, giyinme giyinme. Şu çocuklar giyinsin bence, çocuklar daha. Nicholas sen giyin anneciğim. Hı, hadi gidelim. Tamam gidiyoruz. King bir yer gördüm, hadi oradan bir şeyler alalım, tamam. Geldik geldik. Aa, bak burada şeyler var. Ama bu benim değil. Queen senin mi? Evet benim de. Aa arabacık. Bunda, bence bunun içine koyalım her şeyi. Nicholas'ı da bunun içine koyalım. Şaka şaka. Dur Nicholas'ınkini takalım. Niye ya? Tatlım sen böylesin ya. Üşürsün sen soğukta. Biraz sonra <laughs> olursun. Ona hasta deniyor hala. Biliyorum. Ay. Ay hadi çıkalım, bunları almak için gelmiştik. Aynen. Hadi gel bir yere gidelim. Tamam. Ay geldik sonunda.
Tamam mı annem? Bunun için çekme.
Aynen. Ya.
Geldikçe sil annem şey bu.
Ya. Tamam çocuklar. Dur ben şey şuradan bir şey getireceğim. Ay tamam, yeni aldığın için teşekkür ederim. Rica ederim. Arkadaşlar ben birazcık hasta gibi. <coughs> Bu arada arkadaşlar ben birazcık hasta gibiyim. Yani o yüzden sesim kötü gelebilir. Benim arkada temizliyorum videoyu durdururken. Neyse arkadaşlar bunu söylemek için şey, e, videoyu durdurdum. Bunu bunu söylemek için başladım o zaman. Neyse. Ah. Ay sonunda geldik ya. Aynen. Aynen.
Yanlışlıkla çöpe attım. Bunları yanlışlıkla çöpe attım. Bir dakika, ben tekrardan alıp geliyorum. Ah, aldım bakın. Ha, ama bu benim için değil. Bu benim için değil. Evet, senin için değil Rübicim. Ay. Tamam, şunları bir koyalım. King. Neredesin kardeşim? Buradayım. Ay King, çok korkuttun bizi ya. Ondan King. Ay üstümüzü değiştirelim. Aynen. Benim bugün gitmem lazım. Benim bugün bir yere gitmem lazım diyor. İşim vardı benim. King mont giyin, mont giyineyim lütfen. Ay giyinme. Niye niye niye? <laughs> Bunu giyineyim bile. Tamam giyin giyin. Sonuçta bir yere gidecekmişsin. Evet bir yere gideceğim. Ay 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 ay. Ay. Benim gitmem lazım. Bugün görüşürüz. Ah. Hmm. Ay yanlışlıkla bunu giyindim Allah'ım. Ben ne kadar salağım. Neyse gidiyorum. Hah tamam gitti. Aynen gitti. Ay Safi gitti. Depremi durdurabilen. O ben de durduruyorum. Tamam. Tamam o zaman sana güvenelim. Evet. Ay ben üşüdüm. Ben ben üşümedim. Ay. King pijama varmış, niye bize söylemiyorsun? Evet King. Ay ben de bunu giyineyim. Queen. Abla. Heh. Ne oldu? Hepsini burada
Kızım burnunu sil dedim annem sana. Orada yırt at demedim aşkım benim. Sildin mi?
sildim.
Hı.
Ne yaptım söyleyeyim mi?
Hı. Yok annem öyle yapma kızım. Aktıkça sil kızım benim burnunu.
Ameliyat masasında kalmak var. Doğrusu o kadar çabuk ölmek istemiyorum.
Ay.
Bugünleri gördüm ya artık yeter. Hemen ameliyat olmalısın. O yüzde bir ihtimal bile ortadan kalkmış. Ama şuna inanıyorum ki Allah'tan ümit kesilmez. Keşke daha önce bilmiş olsaydım. Artık yoruldum.
Ay şunu çıkartayım.
Ama ne olursa olsun işimi başardım.
Bakınız anneciğim.
Etrafımızdaki vurdum duymazlığa, ruhsuzluğa, korkunç kayıtsızlığa karşı zavallı bir mücadeleyle karşı koydum.
Çıkartma. Niye? Çok sıcak.
Şimdi kaderin tekmesini sırtıma vurup beni yuvarlamasına pek aldırış etmek yok.
Evet, çok sıcak biliyorum. Ama çıkartmaman lazım balım.
Yalnız düğünde olsun, bu aramızda kalacak.
Ya niye?
Sen benim tek dostumsun. Oğlumun düğününde mesut görünmek, bitmek üzere olan vazifemin en son mutlu halkası olacak.
Anneciğim ben ağlama. Çıkartma. Evet. Ay. Ee, koyayım mı? Koy koy. Kiliste yaz. Ay ne kadar yakıştı bana da. Aynen. Ay neyse, karıştırmak için almadım. Evet, karıştırmak için almadım. Bile en son benim kıyafetimi almıştım bir ara. Aynen aynen. Bu da benim Safiye vermiştim ben bir. Geri kalanlar sizin. Hepsini ben bu arada kendi şeyime koydum. Ee, çünkü hepsi safi. Birçoğu safi. Ay. Arkadaşlar bu arada gerçekten hasta gibi olabilirim. O yüzden şey e, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, e, bu videodan bu kadar olsun. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Evet, evet. Evet. Bye bye.